Kur'an-ı Kerim'de Allah'ı bize tanıtırken bakmak kelimesi çok kullanılıyor. Diyor ki yere bak, göğe bak, ona bak, şuna bak, bakmıyor musunuz, niçin bakmıyorsunuz? Ayetleri söyleyeyim. Unzur, fanzur, efela yanzurune, evelem yarav, elem terav ve benzeri 10, 11, 12 civarında bakmakla ilgili ayetler var. Niçin? Bir saraya giriyoruz. Saray ne kadar muhteşem, mükemmelse onu yapan usta gözümüzde büyüyor. Mimar Sinan'ı hiçbiriniz gördünüz mü? Dünya gözüyle Mimar Sinan'ı gören var mı hiç? Ama Mimar Sinan'ı içimizde duymayan, tanımayan var mı? Hepimiz duyduk, tanıyoruz. Niye? Abi bir Edirne Selimiye Camii var. Biz Türkler gene o kadar bakıyoruz. Ben üniversiteyi İstanbul'da okudum. Oraları gezdim hep. Dolmabahçe, şura bura gezdim. Biz giriyoruz bir camiyi, diyelim ki 15 dakikada geziyoruz. Avrupalılar geliyor, ne yapıyor biliyor musun abi? O caminin dış kapısı var ya, tahta kapı, böyle oymalı, işlemeli. Adam 3 saat ona bakıyor ya. Ya bunu nasıl oymuş, nasıl getirmiş, ne yapmış, bunun deseni ne? Timurtaş Hoca'yı yaşlı amcalar bilir abiler. Rahmetli Timurtaş Hoca bir zamanlar bütün Türkiye dinlerdi gençler. Çok ateşli vaazlar ederdi. Diyor ki Avrupalı turist gelmiş Sultanahmet Camii'nin o kubbenin altına diyor yatmış böyle. Kubbeye bakmış, bakmış, bakmış yukarıya. Allah'ım demiş, bana vereceğin cennette böyle bir şey mi demiş adam. Ben ne anlatıyorum? Bir ressam gözümüzde niye büyüyor? Bak görmüyoruz, Mimar Sinan'ı görmedik ama eseri diyor ki bu eser varsa bu cami, bu çeşme, Mimar Sinan çok kısa bir ömre yüzlerce harika eser sığdırmış bir adam. Muhteşem bir adam. Aslında burada bir saat Mimar Sinan anlatıp sonunu bununla bağlasam muhteşem. Vakit yok. Eseri, yaptığı sanatı Mimar Sinan'ı bize görmüş gibi, gözümüzde görmüş gibi tanıtıyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Görmediğimiz Allah'ı gökyüzü, yeryüzü ve içindekileri biraz düşündüğümüzde ha bunların hepsini yapan Allah'ın muhteşem bir kudreti var.